Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve 466 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte güzel item almayı deniyor olacağız. Katlamayı deniyor olacağız. Sizler de burada oyun katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına gelip NEKEC yazıp uygula derseniz %10 ekstra bonus ve 70 cent bedava bakiye alabiliyorsunuz. Aynı işlemi buraya da yapabiliyorsunuz. Bu üstte kısma geliyorsun. NEKEC yazıyorsun, uygula diyorsun. %10 ekstra bonusunu alıyorsun. Yani ne gibi 10 attın 1 alırsın, 100 attın 10 alırsın, 1000 attın 100 alırsın gibi. Ekstra ne atarsan %10'u alabiliyorsun. Üst veya alt limit yok. Ve yükleme yapsan da yapmasan da 70 cent bedava bakiyeni alabiliyorsun. Yani 30 TL değerinde bedava bakiye alabiliyorsun. Gördüğünüz gibi kriptosuna, kartına, skinine, hediye kartına, PayPal'ına, Payfix'ine, Google Pay'ine tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz dediğim gibi NEKEC kodunu kullanarak uygula diyerek ekstra bakiye alıp ekstra şansınızı artırabilirsiniz hocam. Biz ne yapıyoruz bugün? Önceki videoda çekilişimizin kazanını açıklamıştık. Tekrardan oraya girmeyeceğim. Çekilişimizi de daha başlatmadım. Ama büyük ihtimalle bu videonun açıklama kısmında çekilişin linki bulunur. Sizler de çekilişin yani açıklama kısmından çekiliş linkine basarak çekiliş kısmına gidebilir. Oradan katılabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz hocam. Bugün bu bakiye ile bu kasalardan falan deneyeceğiz. Katlayacağız ya da case battle atacağız. Bakalım şu The Tomb diye kasalara gelmiş. Bu kasalara bir bakmak istiyorum. 250 dolarlık şeyler veriyormuş. Fena değil. 4 tane bir açtım 24 dolara. Şöyle bir gönderdim. Bakalım bir deneyelim. Güzel de Traitor geldi. Çok güzel hocam. Bu büyük ihtimalle ödedi burası. Kaç verdi? 24 verdik. 57 aldık. Güzel bir karla videoya başladık. 450'mizi 500 yaparak videoya başladık hocam. Gayet güzel oldu. Başka ne açabiliriz? Şu kasadan ne Deagle Blaze'ler falan veriyormuş. Fenasal bir şey hocam. 3 tane de bundan deneyeceğim. Bakalım bundan güzel bir şey alabileceğiz mi? Haydi hocam. The Emperor fena değil. Decimator fena değil. Yani büyük ihtimalle geri 59-60 yani gerisinden çoğunu geri verdi. Bir üçlü daha göndereceğim. Ondan sonra bir dörtlü falan gönderebilirim. Derken bıçakla kalır mısın? Kalmadın. Ama bu da fena değil. Ocean Drive falan verdi. Ucuzu değilse güzel. Burada yarısından çoğunu geri verdi. Bir dörtlü gönderdim bu sefer 128 dolara. Buradan güzel bir şey alabileceğiz mi bakalım. Hadi Neon Air'e kaydı. Bir Neon Air daha Wildfire'lar. Güzel. Fena değil. Burada verdiğimizi hemen hemen geri verdi. Hatta kar ettirdi. 128 verdik. 140 verdi. Karımızı bile ettik. Şuradan son kez bir ikili açacağım 64 dolara. Güzel bir bıçak düşürürsek güzel olur. Düşüremezsek de döneceğiz köyümüze hocam. Ama buradan bir şey vermedi.
Ümit kesmeyeceğim. Son kez bir dörtlü gönderdim. Son anda bir sitenin kafayı karıştırdım. Fake attım falan. Güzel bir şey ver artık be. Whopper Wave de olurdu ama sen kaçmayı tercih ettin. Decimator'lar falan pahalıysa sıkıntı yok hocam. Yok. Bura biraz zortlattı. Şuradan bir 96'ya bir tane daha göndereceğim. Bakalım buradan güzel bir şey alacağız mı? Şu fena değil de Emperor'da kalsan güzeldi. Yapıp Screws da yine fena olmayan skinlerden verdiğimizi geri alabildik sayılır dediğim gibi. Bir üçlü daha gönderdim. Olmadı, daha büyük kasaya geçeceğim ya da Case Battle'a geçeceğim. Çünkü bura bir tık zortlattı gibi bizi. Ocean Drive, Neon Air, Decimator verdiğimizi geri almışızdır çok rahat. Yok, alamamışız. Yapacak bir şey yok hocam. Şuradan bir bıçak düşse güzel olurdu be. Son kez gönderdim. Son kez. Haydi bir bıçak atsan çok güzel olur. Bir Ocean Drive, bir Emperor, bir The Traitor'dan bir tane daha verdi. 60 yine verdiğimizi geri aldık. Bu bizi yavaştan yavaştan sömürüyor. O yüzden ben buradan geleceğim. Kasa ekle diyeceğim. Kasa savaş oluşturdan buradan bugün ne kasalar açsak farm kasası tarzı şeyler açmayı düşünüyorum hocam. Mesela ne olur? Covert olur. 333K olur. The Outside olur. Ne olur? StatTrak olur. Başka ne olur? Knife Life'dan 3 tane 4 tane koydum. StatTrak'tan 3 tane 4 tane koydum. Covert'tan 3 varmıştı zaten. Bundan niye 3 tane koydum bilmiyorum da 2 koyalım. 2 de Operation Bravo'dan koyalım. Şu şekilde bir battle oluşturalım. Kullanıcılarla 3v1 herkese açık dedim. Savaşı oluştur dedim klasik modda. Bugün şansımız var gibi hissediyorum hocam. Katlarsak güzel olur. Sizlere de bir çekilişlik item falan da veririz. Haydi bakalım güzel bir şey alalım ya. Güzel başladı. En sağdaki güzel başladı. 2021'lik bir şey çıkardı. 2021 şeyleri genelde güzel ödüyor. Ortadaki de şu an 30'luk bir şey çıkardı. Biz daha bir şey alamadık, güzel bir şey alacağız inşallah. Tooth Fair aldık bir tane ama yok. En sağdaki ile ortadaki kapışıyor. Bize de gelirse güzel bir şey. Keşke underdog açsaydım dedirttirmez diye düşünüyorum ya. Güzel bir şey atar bence. Bu pahalı olsun. 6 dolar. En kötüsü yine bize geldi. Covert yine şaşırtmıyor. 2 dolar. En kötüsünü bize verdi. Buradan güzel bir şey. Buradan da yok. Hadi be. Covert güzel bir şey atarsan sen atarsın. Ortadaki Asimo falan da çekiyor da yok. Bize yine bir şey yok. Biz Knife Life'dan güzel bir şey bekliyoruz hocam. Sıkıntı yok. Biz Knife Life'dan şansımızı deneyeceğiz. Biz o kasayı bekliyoruz. Yok. Burası Zortingen verdi.
Marvin güzel bir şey çekti. Öne geçti ama bizim 50 dolar 60 dolarlık bir şey çekmemiz lazım öne geçmemiz için. Biz sadece 3 dolar çekmeye devam ediyoruz. Hadi be, böyle olmasın sonumuz. Bugün kazanmak istiyordum ya. En sağdaki yine güzel bir şey çekti de bize hala gelen bir şey yok. Knife Life'dan bir bıçak bıçak bekliyorum ben artık. Başka ümidim kalmadı. Çekemem yoksa hani başka türlü kazanamayız. Güzel bir şey at be. Yok böyle değil, bıçak gibi mesela. Hadi at. Son iki kasa zaten. Attı attı, atamadı, atmadı. Yok, bura büyük ihtimalle gitti. Son kasadan bıçak gelmezse hiçbir şey kurtarmaz daha da. Aynen. Güzel bir şey gelmedi. Alan adam 180'den 355 aldı. 2'ye katladı. Biz alamadık. Ne yapalım, şansımız yokmuş bugün de. 90 dolarımız vardı. Bu 90 dolarla bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Şimdi ne yapabilirim hocam? Knife Life mı açsak ya? 10 tane Knife Life. Ya da 2013. 5 bundan açalım. 5 bundan açalım. Da şöyle şundan açalım. 6 ya 6 olsun şu şekilde. Buradan 3v1 herkese açık. Hatta 4v1 herkese açık. Klasik modda dedim. Botları da çağırdım hocam. Wade, Koede ve Orin botları geldi. Buradan güzel bir şey alırsak tatlı olur. Alamazsak da yapacak bir şey yok. Önceki videodaki 1500 dolarlık karımız 1500 ile 1000 olarak kalır derken Koeda botu 240 dolarlık bir Trekka diye bir şey çekti var ya. Şaka mısın oğlum? Tek 9 9'ın neyi var? Field Tested'ın 240 dolar bu neymiş lan? Ömrümde görmedim ben bu kadar pahalı Tek 9 Tek 9 yani. Bıçak gelse kurtarmaz. O derece diyeyim yani şu anda. Nasıl bir şey yaptıysa Kerbela büyüsü mü yaptın anasını satayım. Trekka neymiş öyle 240 dolar, onun etkisinde kaldım. Şu an battle'ı kaybedeceğimizin falan şeyinde değilim yani. Şu an sadece 240 dolara bir Tek 9 9 nasıl oluyor onun şeyini çözemedim de. Oluyormuş demek ki. Bizim de bugün şansımız yüzümüze gülmedi. Dediğim gibi ne diyeyim hocam. Bugün katlayamadık. Bugün şansımız yaver gitmedi. Bugün Koeda botu kazandı. Önceki videodaki 1500 dolar karımız da 1100 dolara falan düşmüş oldu. Yani şu an total olarak bakarsak hala 1100 dolar falan kardayız. O bakımdan bakarsak dediğim gibi, ama bugün de kazanmak isterdim hocam ben. Keşke bu 2013 kasaları yerine de Knife Life ekleseydim, en azından bıçak atma şansı olurdu. Burada adam 90 dolardan 432 dolara aldı. Ben yapmayayım ya, dediğim gibi bugün Kötü günümüzdeydik. Şans bizden yana değildi. 86 centlik bakiyemiz kaldı. Daha da yapacak bir şey yok hocam. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu kullanarak ekstra %10 bonus ve 70 cent bedava bakiyenizi almayı unutmayın hocam. Videonun açıklamasında da çekilişimin linki olur. Videonun açıklamasındaki kısmından çekilişime katılabilir, şansınızı deneyebilirsiniz hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz bu videoyu katlayamadık. Benim şansım yoksa demek ki sizin şansınız olacak bugün. Sizler de deneyebilirsiniz şansınızı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay hocam.